Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Seni çok seviyorum. Bugün yirmi üç Nisan, Elçin'in ilk yirmi üç Nisan'ı ve bugün de vloglamak istedim. Aramızda bu sefer bir tane minnoş var.
Miraç Efe.
Evet, ben Merve.
Ben de Elçinlina.
Ben Bünyamin.
Ben de Miraç Efe.
Evet, hadi bakalım. Elçin'e saçlarını göstermek ister misin? Şöyle başını da öne eğ. Çok güzel oldu saçlarım, biliyor musun?
Çok
Gidelim mi? Öğretmenim bizi bekliyor.
gidelim.
Bütün arkadaşların gelmiş olabilir.
Evet.
Hadi gidelim. Hadi koş. Heyecan var mı heyecan? Hadi o zaman. Koş.
Geç.
<laughs> Heyecan var mı? Sahneye çıkacaksın.
Evet.
Çok mu heyecanlısın, az mı?
Çok.
Ama sen yaparsın, biliyor musun?
Önce sesi çıkmış.
Evet, biz de orada olacağız. Ama bak, izlerken, oyununu oynarken bize bakma, tamam mı? Çünkü karıştırıyorsun, öğretmenine bak. Tamam mı aşkım? Hadi bakalım, gidiyoruz.
Geç.
Geç. <laughs> Evet, geldik.
Evet, gel.
Gidiyoruz. Gel bakalım. Heyecanlı mısın?
Geldik. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Yukarıdan sonra sağa döneceğiz.
Evet.
Sağdan sonra sonra da
Miraç Efe orada. Elçin'e de burada.
sonra da sonra da gösteriye başlayacağız.
Evet, heyecanlıyız birazcık.
Evet, birazcık eğlenceli.
<laughs> Heyecanlıyız. Ne oldu?
Çok kötü kokuyor.
Çok ayıp. Çok günah. Gel buraya, öyle yapma. Çok güzel görünüyor bence.
Buraya boya döküyor.
E mangal işte kızım. Bak, içli köfte de var orada. Çok güzel. Ya. Gögal. İçli köfte de var, gördün mü? Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım, koş.
Buraya taşıyor. Kek.
Ha?
Arkadaşlarının yanına git.
Hadi koş anne. Elçin Lina. Al al al. Elçin. Elçin Lina.
Gösterimiz maalesef iptal oldu. Yani şu an burada Elçin'de var. Çok fazla anlatamıyorum ama bayağı şiddetli bir deprem oldu. Ve uzun bir aradan sonra ilk defa bu kadar hissettim ve bu kadar salladı. O yüzden bir tık endişelendik. Ama inşallah bakalım. Belki okulda falan yaparlar gösteriyi, değil mi anneciğim?
Evet.
Gelsene, böyle yüzün parlıyor. Heh, gel. Heh. Hoppa, dur kardeşini de bu tarafa.
Şimdi ayağa.
Kardeşini de buraya alayım. Gel.
Anne, çiçeğim.
Tamam, bir şey olmaz, gel. Yapamadık gösteriyi. Olsun, sağlık olsun değil mi anneciğim?
Evet.
Sen korkmuş muydun?
Dışarı. Hı?
Korkacak bir şey yok ki. Sen biliyorsun zaten deprem anında kendini nasıl koruyacağını.
Evet. Böyle bacaklarını koyacaksın, başını koyacaksın.
Evet, aferin sana.
Anne.
Bu konuyu konuşuruz.
Çok deprem oldu ve bütün bütün anneler, babalar çok endişelendi.
Evet aşkım. Çünkü herkes bir anda ne yapacağını bilemedi. Çok korktular. Aslında yanlış bir davranış bence. Yani kendilerine birazcık sakin tenkil, te, telkin etmeleri gerekiyordu.
Think, think, think.
Telkin. Yani sakin tutmaları gerekiyordu. Bir anda bir curcuna oluştu orada. Çocuklar da korktu. Yani çocuklar hissetmedi zaten depremi. Ailelerin o curcunasından, koşuşturmacasından korktular. Yani aileleri de anlıyorum ama birazcık sakin kalabilmek gerekiyordu.
Anne birisi arıyor beni.
Tamam, kapat burayı, baban aç. Gösteri iptal oldu. Biz de ne yapalım ne yapalım dedik. Eve de giremiyoruz. Yılın ilk pikniğini yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Ee, evet. Hem de ailecek ilk pikniğini yapıyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Miraç Efe burada, Elçin'in önünde. Ailecek ilk pikniğimiz. Dört kişilik ilk pikniğimizi yapacağız ya. Çok heyecanlıyım. Elçin Lira, sen heyecanlı mısın?
Evet anne.
Bakayım sana. Seni çok seviyorum.
Ben de şey.
Mua. Hadi gidelim. Hadi gidelim piknik yapalım. Evlere de giremiyoruz. Bahanemiz oldu en azından. <laughs> Ne oldu? Niye biraz üzgünsün?
Dedemi özledim.
Dedeni özledim. Ben de seni çok seviyorum, biliyor musun?
Evet ama dedemi babaannemi özledim.
Onlar da seni çok özlüyorlardır, emin ol. Onlar için hep dua et, tamam mı? Ee, pikniğe geldik. Nasıl hissediyorsun?
İyi.
İlk pikniğimiz.
Evet.
Kardeşin de var.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Hem kardeşim de yere oturacak.
<laughs> Evet.
Babam da orada mangal yapıyor.
Evet.
Sigara içiyor.
Sigara sağlığa zararlı.
Ama evet.
Onu iyi keşke içmesin.
Biz diyoruz.
Ha? Çekmiyor zaten. Deprem oldu ya, şebekeler çekmiyormuş.
Nerede aşkım? Nerede öyle? Am yapayım seni bak. Am yapalım seni bak.
Bir haberlere bakalım bakalım.
Püf noktalarını mı öğretiyorsun?
Ha.
<laughs>
Lan tozutmayın lan.
Kızım da orada babasından telefon almış. Niye verdin kızına telefon?
Sıkıldı da.
Gel bakalım oğlum. Gel bakalım oğlum benim oğlum oğlum. Evet bitti. Şimdi yiyeceğiz. Yerken de çekmeyeyim artık. <laughs> Neyse arkadaşlar biz şimdi yiyelim. Yine görüşürüz. Elçin'le hadi bırak anneciğim, yiyeceğiz. Hadi gel. Yaklaş birazcık masaya aşkım. Hadi yaklaş birazcık masaya anneciğim, gel. Ekmek de çıkar oradan.
Ekmek.
Evet bak yanındaydı ya ekmek. Oradan ekmek de çıkar bize. Hadi bakalım yiyelim. Acıktık ya değil mi?
Evet.
Evet ya acıktık ya.
Kaç gündür burada bekliyoruz yemek yemeyi.
Evet ya sen yemek yemeyi seviyorsun değil mi?
Evet.
Al al burada bak burada. Al. Sana da oyuncak düştü. <laughs> Şöyle ya. Hadi yiyelim. Bitti mi?
Domates kaldı. Domates.
Domates mi kaldı bir tek? Tamam o da yavaş yavaş pişsin orada gel.
Tamam onu da alayım gelin. Siz başla.
Tamam Miraç Efe inşallah biz yerken sen ağlamazsın oğlum. Hadi bakalım anneciğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh hadi bakalım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ee, tamam tamam tamam. Bir yemin aldı ama yok uyumuyor. <laughs> Şuna bak ne yaptı kendisine. <laughs> Uyumuyor mu?
Baba.
C! C! Ne oldu ya? Hey. <laughs> Ay nasıl seviniyor. Ne ya? Baban seni uyutmaya mı çalışıyor? Uykun yok mu senin? Yok mu uykun senin ya? Seni yerim ben ya. Seni yerim ben ya. Seni ben yerim ya. Açın da gözükmüyor. Açın da gözükmüyor. Oh, yerim seni. Oh, yerim.
Evet uyudu. İnşallah uyur. Bunu ört üstüne, bacaklarına esiyor çünkü. Nasıl uykusu var bak, gözlerini nasıl uyuşturuyor. Uykuya direniyor ya. Sürekli böyle. Ellerini de içine koysaydın ya. Açtı gözünü, inşallah uyur. Arkasındakini de çekseydin ya. Hadi bakalım inşallah uyur. <gasps> Uuu nasıl esiyor. Yok bacım uyumadı bak. Gördün mü? <laughs> Böyle çocuk böyle yani. Evde neyse dışarıda da aynı. Hiç havası değişmiyor bu çocuğun. Uyumadı mı?
Gözünü kapat.
Kapattı mı?
Öldürme.
<laughs> Olmuyor olmuyor. Bu çocukta bir şey var. Hiçbir şey yaramıyor buna.
Teneke ya.
<laughs> Bakayım bakayım gözlerine.
Kapat kapat.
Ha, uyuyacak. Tamam hadi uyut bakalım. Hadi uyusun. Ellerini de sakla, o zaman belki uyanmaz bu sefer. Hadi bakalım ikinci kez. Hatta bu ben de koydum bir kere. Üçüncü oluyor bu. Niye böyle ya? Bakayım. Uyuyor mu? Hadi bakalım. Bence hiç dokunma, getir burada dursun.
Bu benim eserim.
Evet. Şu anda uyuyor gibi görünüyor. Ya. Hadi bir çay al gel. Komşularımız bize çay alabilirsiniz de. <laughs> Hadi bir çay. Demin ki çay çok soğuktu. <laughs> İçemedim onu.
Şunları çarpalım gelin.
Tamam.
Adam bağırıyor, sakin olun diyor. Ki haklı.
Aynen. Ama sakin olun diye bağırmasaydı herkes çok telaşlıydı ki. Kimsenin sakin olmaya niyeti yokmuş gibi bir anda bir hücum oldu.
Sen de içeride bekliyorsun.
Kim?
Sen.
Nerede?
İçeride niye bekliyorsun yani?
Ben sizi görmeden çıkmazdım ki dışarı.
Ka kaç kurtar kendini.
Hayır, öleceksek beraber. Ben gitmezdim ki sizsiz bir yere. Orada deli gibi deli divane oldum sizi beklerken. Lan diyorum acaba beni görmediler mi, çıktılar mı, niye gelemediler bir türlü falan diye neler geçti aklımdan. Ben bırakır da gider miyim sizi orada? Asla bırakmam. Bakma tartışıyoruz falan ama ya seviyorum seni oğlum.
Diyorsun.
Anca beraber kanca beraber.
O zaman git şuradan aşağı.
Sen bırakır gider miydin? Sen bırakır gider miydin beni? Ha?
Ben peşine gelirim ki.
Asla bırakıp gitmezdim seni. Ne seni ne kızımı. Öğretmen size verdiğinde Elçin'le falan hala orada mıydı? Orada durana kadar dışarı çıkartsa ya.
Bitti.
Korktu herhalde ya. Ne yapacağını şaşırdı herhalde.
Biraz panik zaten.
Hı?
Panik biraz herhalde.
Veliler onu panik, panik yaptı bence. Kavga falan etmişler ya. Bağırışmışlar. Çok gerek, o da çok saçma, gereksiz.
He. Ben neye bağırıyorum ki?
Yani. Bir de sakin olacakmışım diyor. Sakin olacaksın tabii. Sakin olmazsan nasıl toparlayabileceksin ki? Ama bir şey diyeyim mi? Çok korktum ha.
Evet. Ağzıma şey girdi, saçım.
Çekirdek alıp yiyebilirsin anneciğim oradan. Sen dikkat et.
Ben hiç korkmadım.
Ben korktum. Aklıma zaten direkt Elçinliğime geldi. Nasıl ulaşabiliriz? Nasıl gidebiliriz gibime. Onu düşündüm. Hani ben gitsem bul-, bulup bulamayacağım meçhul. Sen daha iyi biliyorsun o gibi şeyleri. O yüzden senden Elçin Miraç Efe'yi aldım ya. Hemen git dedim sana. O yüzden dedim ben. Hani bulurdum. Bak bulurdum ama hani çok telaş yapardım. Bende biraz panik atak var. Ama panik atağım olmasına rağmen çok sakindim. Kabul et, değil mi? Oh, çay da güzel ha. Ama Rabbim bir daha yaşatmasın. Hala artçı depremler devam ediyor mu, değil mi?
Peki.
Şu Naci miydi neydi? Bir tane adam vardı ya, profesör. Onu niye kimse dinlemiyor?
O adam zaten uyardı.
Evet, hala daha söylüyor. Bu bize diyor uyarı diyor. Ben size diyor beni niye hala dinlemiyorsunuz diye şey söylemiş. İstanbul bize uyarı verdi diyor. Hala neyi bekliyorsunuz diyor. Haklı. Abi operatörler mesela.
Daha devam edecek.
Niye beni, ben sana niye ulaşamadım? Ben arıyorum arıyorum hat düşmüyor. Arıyorum arıyorum hat düşmüyor.
on beş dakika boyunca şey yapmış.
Sen niye ben o kadar para veriyorum? Az buz da değil, en aşağısı altı yüz lira para alıyor bizden. Ki bak senle ben bin iki yüz lira para az mı? Kaç milyon tane insan var yani.
Yani açıklamalarına göre on beş dakika. Demek ki bu deprem bu deprem daha öncesinde oluyor.
Yani hiç olmaması lazım.
Bize gelene kadar işte.
Zaten orada biz beklerken bir tane kız geldi, ne dedi biliyor musun? Telefonunda artık uygulama mı vardı ne vardı bilmiyorum. Şey dedi, benim telefonuma de, şey bana dedi bildirim geldi zaten dedi. beş dakika öncesinden ee, İstanbul ve çevresinde deprem olacaktır, hazırlıklı olun diye bildirim gelmiş kıza. Orada konuşuyorlar.
Ama sormak aklıma gelmedi okulda. Keşke sorsaydım. Nereden haberin oldu diye. Çok merak ettim şu an. Ne oldu anne?
Hiçbir şey.
Ben Cem'in söylediğinde dedim zaten. O zaman dedim devamı gelecek bunun dedim.
Ben de dedim. Belliydi zaten çünkü dört nokta sıfırda onun söylediği ki o bile büyüktü bence.
altı nokta iki.
İyi salladı ama. Vallahi iyi salladı.
yedi olmuş olsaydı ama kısa sürdürdü.
Evet kızım. Ya maksimum hızlı sallanması bir yirmi saniye falan sürdü.
Yani uzun olmuş olsaydı hani bir dakikanın, bir dakikanın üstünde falan
İnceden bak vurdu. Ben hissettim biliyor musun? Bak sana yemin ederim. İnceden vurdu böyle. Direkt kafamı proje-, projeksiyona çevirdi. Projeksiyon böyle bak. Tıpır lıpır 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 sallanıyor. Sonra sen dedin ki deprem oluyor. O zaman böyle tamam dedim yani. Ki zaten sen onu söyledikten sonra hızlandı. Sen gördün mü projeksiyonu? Bayağı hızlı sallandı.
altımız şey neydi?
Yaylı sistem mi altımız? Çünkü bayağı sallandı lan.
Ya platform. Yani düşün tahta mahta cart curt falan filan çakılmış yüksek yapılmış yani orası. E, proje
Güvenli mi?
ya tahta var aşkım altında işte.
Ya çok da güvenli değil o zaman.
Yani.
Belki okulda yaparlar. Keşke okulun bahçesinde yapsalardı.
Yani ben isterim yani tekrardan yapsınlar çocuklar o kadar hazırlandı.
Ben de hevesler içinde kalacak yoksa. Okul bahçesinde yapabilirlerdi. Evet, orada yapılsaydı çok güzel olurdu ama iyi salladı. Bayılıyorum bu atlara ya. Çok güzeller.
Bak buraya girmek ee, buraya girmek yasak, gelip yıktılar bak.
Öndekinin kuyruğuna kına mı yakmışlar? Hmm. Evet, normalde yasak. Ama çok güzeller ya.
Diğerinin kuyruğunu.
Özledin mi sen
Ne?
atları?
Atları özledim de.
Efendim anneciğim?
Babam duayı kirletiyor baksana.
Evet, çekirdekleri yere atıyor değil mi? Çok haklısın. Yere atma, şuraya at. Bak ben buraya atıyorum, sen de buraya at.
Çekirdekleri
Karıncalar toplar ama.
Tamam, karıncalar toplar ama çok fazla da atma. Şimdi buraya at.
daha fazla atarsan sonra Allah da üzülür.
Bak buraya koydu.
Ne?
Masaya koydu bak buraya.
Tamam, iyilik güzel. Tamam mı? Yere atmayacaksın.
<laughs>
Ana.
Aa, sen de koltuğa atmışsın Elçin'le.
Hı. Ben nereye atacağım?
Bilmem. Topla eline masaya koy.
Toplayacağım. Toplayacağım masayı. Hoppalacı. Hala bitmedi değil.
O değil, çayımız da bitti.
Anne. Anne.
Aşkım.
Ne zaman eve gideceğiz?
İçtiğimiz çay kaçak çaydı.
Kaçak çay mıymış?
He.
Ben de diyorum bir tatlı bir farklılık var ama ne?
Antep çayı.
Ha. Neyse Antep çayı içmedim de demem artık.
Yere düştü.
Öyle mi düşürdün?
Hı.
Tamam şimdi.
Hı hı. Aa, bunun içinde var.
<laughs> Tamam tamam.
Ana! Bu kırıkmış ya. İçine göm. İçine gömün. İçine, içine. İçine gömün.
Ye ye.
Buraya ayıklıyoruz işte.
Tamam ye işte.
Ay gözlere bak. Gözlere bak, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Çok seviyorum seni ben be.
Ay, aynı nenemindeki şeylere benzemiş.
Evet, nenenin gözüne benziyor aynı.
Ben bir tane şuradan, şuradan alayım.
Anneannene. Bakayım, aç bakayım gözünü böyle.
<laughs>
<laughs> Yerim yerim yerim.
Gözümü bu kadar açabiliyorum.
He.
E güneş var.
<laughs> Allah Allah. Bir kameraya böyle yap bakayım. <laughs> Yiyeceğim seni.
Süper.
Kardeşinin gözleri kime benziyor?
Bana.
Sana mı benziyor?
Hı hı.
Sana mı benzesin?
Hı hı.
Babana benzesin.
Hı hı.
Neden?
Hiç kimseye benzemiş.
Sana mı benzesin? Senin gözlerin çok güzel.
Diye bak.
Uyuyor mu?
Biliyor.
Hadi iyisin. Hadi gene iyisin hadi.
Ben
Bakmayacaksın kardeşine.
Ha?
İyisin gene.
Niye?
Onun bir tık büyüğü olacak ki.
Evet. Çek.
Vallahi varsa
Şuna koy, ona peçete attım. Al bunları. Teşekkür ederiz.
Biz de burada bekliyoruz ama.
teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
O kız niye bizden yardım istedi?
E biz ona şeyimizi verdik ya.
Neyimize?
Bunu yok şeker boş ver de.
Ee, şeker.
Bu şekilde içeceğiz.
<laughs> Git iste git.
Ee, ıslak men, ıslak mendiller niye böyle parça parça?
Ne, ne bileyim bu, bu seri böyle oldu. Şimdi bilerek o yüzden de azaldım. iki yüz seksen liralık o yüzden azaldım.
Anne.
Bunun zeytinyağlı olanında hiç öyle bir sorun yaşamadım ama bunda hep böyle çıkıyor.
Anne.
Geçen gün ben de çıkardım bir baktım parça parça geldi.
Anne. Anne.
Bu serisinin bu koli de öyle çıktı.
Anne.
Şimdi aldığım koli, bir dakika anneciğim.
Anne. Anne.
Bu aldığım koli de aynısı çıkarsa kolyeyi değiştireceğim.
Abi şeker atıyormuşsun.
<laughs>
Ben şuradan üç tane alayım kıtlama için. Teşekkür ettim.
Üç dedin, üç, üç.
Tam üç tane aldım.
<laughs> Teşekkür ederim. Üç mü? Kaç o?
Üç tane.
Ha, dört tane aldın gibi geldi.
Yok. Elimden düştü.
Ha.
Kıtlama için bari.
<laughs> At içine, bir şey olmaz.
Yok.
Baba.
Uzun zamandır kıtlama içmemiştim.
Kıtlamalı çay içiyor.
Niye?
E kaşık yok. <laughs> Neyle karıştıracak?
Evet.
Yine seni bak abi düşündü, şeker kullanıyordu dedi herhalde.
Ee,
<laughs>
Onu artık güzelce bekleyeceğim.
Gel. Gel yanıma. Yamacıma gel, yamacıma. <laughs> Hadi gel bakalım. Gidiyoruz. Evet, eve geldik.
Eve geldik, kapanış yapacağız.
Evet, kapanışı yapacağız. Nasıl geçti günün?
Çok güzel. Ama birazcık sarsıntı olmasaydı gösterimizi yapacaktık.
Evet. Evet.
evet ya, gösterilerini de yapamadılar.
Olsun.
Annemle, annemle babamla bizi izleyecekler.
Evet, çok haklısın ama böyleymiş nasip. Belki okulda yapar, okulda yaparsınız belki anneciğim.
Vardır bunda da bir hayır değil mi?
Ama orada da siz izleyemeyeceksiniz ki.
Geliriz, öğretmenin çağırır yine bize.
Biz de geliriz. Çağırır ya.
Evet.
Çağırmaz.
Çağırır, çağırır.
Hmm.
Hmm.
Kapanış yapıyoruz. Rabbim bugünümüze şükürler olsun.
Kapanış yapıyoruz.
İnşallah bu gece sallanmayız. Bir nebze korkmuyor değilim.
Anne, sarsıntı mı?
Yok yok, sarsıntı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kocaman öpüyoruz. Videomuzu beğenmeyi,
Like atmayı
Kanalımıza abone olmayı, like
unutmayın.
yorum yapmayı,
tuşuna basmayı unutmayın.
yorum da yaparsanız çok seviniriz.
Görüş
Bizim zillerimizi de açın. Video yükledikçe size bildirimi gelsin.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
<laughs>